Zortik ailesinden herkese merhaba arkadaşlar. Bu videonun girişini şu an gece yapıyorum. Girişini yaptım ama gelişmesini yarın çekeceğim. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ben bu sezon brawlpass almamıştım. Şöyle dükkanda brawlpass almamız için bir paket geldi ve ben bu paketi satın alacağım. Paketi satın alacağım ama bu sezonun Brawl Pass'ını satın alacağım arkadaşlar. Anam, bakiyemiz 25 TL. Açlıktan öleceğiz ya. Şöyle çektik elmasımızı arkadaşlar. Bakalım. Wow, 190 elmas. Aga çok pahalı ya. 303 elmasım oldu şu anda arkadaşlar. Şöyle etkinleştireceğiz. 169 elmasa etkinleştiriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Dereteten. Güzel. Bunları yarın kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. Yeni gelen karakteri çıkartmaya çalışacağım. Zaten anlık olarak hemen yarına geçeceğiz. Hemen geçelim. Merhaba arkadaşlar. Şu anda brawlpass, yeni brawlpass sezonu geldi. Ama şöyle bir şey var ki, şöyle göstereyim. Aynı şekil Köpüş de 30. kademeye geldiğinde çıkacakmış. Brawl Talk'ta bunu söylemedi ama galiba bundan sonra bütün Brawl Pass'ların hepsinde böyle olacak. Ben de beklemek istemiyorum. Şöyle ben kutularımı açacağım artık arkadaşlar. Artık ne olursa olsun. Şöyle Bellboy Mike'ımızı alalım. Böyle altınımızı da alalım. Büyük kutu. Ver bize bir karakter. 52 yazdı. Verme. Buz gibi hava. Buz gibi mega. Mega'da 5 yazıyor ki. Bize bir şey vermez ki. Böyle rozetler. Oyunlar başladı mı? Hiçbiri oynamıyor. Ya. Böyle seni de açalım. 38'e ver lütfen. Bak bir yer 38 yazdı, bir şey vermedi. Ah, bugün de vermedi. Şaka gibi ya. 38'de vermiyor ya. Böyle altınları toplayalım. Altınlar değerli. Bir sürü karakter geliştireceğiz. Geliştiremiyoruz. Altınımız yok diye. Oo, fullendi Search'te galiba. Şöyle bir açalım. 52 yazdı. Vermez. Şöyle ben ilk baş bir hemen hızlıca altınları toplayayım. 10 level olacak bir karakter varsa direkt 10 level yapalım. Ki belki yıldız gücü çıkar. Çünkü artık biz karakter çıkmasını ummuyoruz. Bir ihtimal belki yıldız gücü çıkar diye. Şöyle. Bir tane karakteri tek geliştirebiliyoruz ya. O karakter de Brock olsun arkadaşlar. Brock karakterini severim. Güzel. 9 level oldu Brock'umuz.
Şöyle ödülleri almaya devam ki. Neredesin? Büyük kutu. Çatırt. 47. Bir de hiçbir şey almıyormuşuz. Aa, Lou'yu biz aklıma gelmedi. Gelseydi en başta alırdım. Bunu almadan Lou çıksaydı bana var ya, kafayı yerdim. <laughs> Nerede toplayalım? Büyük kutu. Tık. Artık 2 mi yazıyor la? Yo. Lou aldım. Lou'ya vermesi lazım yani. O zaman ben şunları alıp Lou'ya vereyim. Veya aynen en mantıklısı Lou'ya vereyim biraz. Lou güçlensin. Lou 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 Lou. Güçlen Lou. Şu enerjileri bas Lou'ya. Ama payam yok ki, geliştiremeyeceğim. Payasızız ya. Şöyle büyük kutudan bir şey gelir mi? 60 yazdı. Hiçbir şey alamayacağız bence biz. Öyle bir şeye kapıldım ben. Hiçbir şey çıkmayacak bize. <laughs> Lou'yu aldığımızda kalacağız. Şöyle açalım. 44 yazdı. Bir şey vermiyor. Seri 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 seri. 60 yazdı. Bir şey vermiyor. Lou'ya biraz şöyle level atlatayım. 7 level olması lazım Lou'nun. İnşallah paramız yeter. Çünkü kaç level oldun? 6. Kaç oldun? Aynen 6'da kaldı. Bir tane daha enerji lazım ya da yüzlük falan bir enerji olsaydı güzel olurdu ya. Şöyle 200'lüğü basalım. Gelip en aşağıdan Lou'muzu geliştirelim. Belki aksesuar çıkar ümidiyle. Artık zaten karakter ummuyoruz. Önceki sezona gelelim. Buradan büyük kutuyu yapıştıralım. 56. Aga be. Mega kutuyu yapıştıralım. 0. Aga be. Bir mega kutuyu da yapıştıralım. Bir 6. Aksesuardır ya. Aksesuardır. Bizim yüzümüz ne zaman güldü ki? Al. Ay, yıldız gücü geldi ha. Gerisi be. Böyle büyük kutuyu bir yapıştırıyoruz. 121. Üf, çok altın vermeye başladı ya. Büyük kutu reis 55. Rozet paketleri. Pat 90. Harbiden çok vermeye başladı lan. Hep altın, yüksek altın veriyor. Düşük altın vermiyor artık.
83. Bu arada hemen şöyle bir oranlarımıza bakalım. Hemen şöyle bir oranımıza bakıyoruz. Efsanevi, yani gizemli savaşçı 0.2, efsanevi çıkarma oranımız 0.07 olmuş. Başladığımızda 0.06 idi. Bu kadar kutu açtım. Yani 0 nokta bilmem kaç yükselmiş. <laughs> Böyle megamızı bir tane daha açalım o zaman yükselmişken dedik ve bir aksesuar daha geliyor. Karakter çıkmaz bize. Öyle bir içgüdü var bizde. Oğlum bir de buka girmiş olacak ALBAY RUFFS çıkacak var ya. Çıkmaz ki. Al. Ulan Rico. Aga be. 500'ü kalsın, lazım olur. Şöyle şunu da alalım. Kral Luis. 16 tane büyük kutumuz var. Belki bundan bir şeyler gelir. Ben o kadar toplamadım. Hep harcıyordum ve geldi. Geldi. Bu sefer de gelmez zaten kafayı yerim ya. Al. Ya Zuprot Reis ne yaptın ya? Neyse buna da şükür. Yine geldi deseydim var ya ne güzel olurdu be. Böyle bir şey diyeceğim. Carl var. Edgar var. He, daha gelişecek karakter var. Bibi var. Tın 52. Hem. Karakterlerimin çoğu full'e yaklaştı artık. 67 yazdı ve vermiyor. Böyle 64. AGB, HTB 87 Tırıtıtın 48. <laughs> İyi ya, hiç olmazsa karakterler fullenir. Ne yapalım? Buna da şükür. <laughs> Köpüşü zaten alamadık. Ya 30. kademeye gelince alacağım zaten de. Abi bizim o kadar paramız yok ki, ben onu anlamıyorum ya. 30. kademe şartını niye koyuyorsunuz? Sadece parası olanlar sıralamaya girsin, kendini göstersin. İnsanlar da kendini göstermek için bu oyuna para yatıracak zaten. Yani ismim sıralamada gözüksün. Herkes beni görsün diye millet para yatıracak, sıralamaya girmeye çalışacak.
Biz öyle bir şey yapamayız. Şöyle şu son kutuyu da bir açalım da. Hadi bunu da açtık ve bir şey çıkartamadık. Biz öyle bir şey yapamayız arkadaşlar. Çünkü yani bunu böyle etkinleştiriyorlar, tamam mı? 250 elmas 10 kademe. 270, 300 ve 10 kademe daha yaparsan 30, 300 yani 600. 250 de orada 700, 800, 850. Yani sadece 30. kademeye gelmesi için bir insan 850 elmas harcaması lazım arkadaşlar. Gel buraya. 850 elmas yerine millet 950 çekecek ve bu yaklaşık 500 TL. Sadece geldiği gün almamız için 500 TL yatırmamız lazım. Saçma. Zaten 30. kademeye geldiğimde ben alabileceğim zaten köpüşü. 30. kademeye kadar geldim ve zaten topladığım elmaslarla almış oluyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Video hoşunuza gittiyse like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.